Multimedya dünyasından hepinize merhaba. Konuğumuz iki bin on bir model Suzuki Grand Vitara. İthalatçısı olduğumuz mynavin marka multimedyamızın montajını tamamladık. Araçlarımıza zaten montaj yapılırken herhangi bir şekilde kesme biçme işlemi söz konusu değil. Gördüğünüz gibi çerçevesi birebir aracımıza uyumlu. Direksiyon üzerindeki kumandamızı yine buradan kontrol edebiliyoruz. Cihazımız iki gigabayt RAM, otuz iki gigabayt dahili hafıza, sekiz çekirdekli yeni nesil T beş dediğimiz işlemciye sahip. Q L E D bir ekran yapısı var cihazımızın. dört K'ya kadar videolarınızı izleyebileceğiniz bir çözünürlüğü var cihazımızın. Bluetooth sistemi zaten mevcutta var. Buradan isterseniz müziklerinizi dinleyebilir, isterseniz telefon görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Android on sıfır işletim sistemi var. Aşina olduğunuz Android menüsü. İşlemci hızı ve RAM'i sayesinde herhangi bir şekilde uygulamalarda ya da menüde donma, kasma gibi sorunlarınız olmaz cihazlarınızda. Netflix, YouTube, Spotify gibi uygulamalar cihaz içerisinde yüklü olarak gelir. Play Store hesabınızı bağladığınız zaman istediğiniz uygulamayı siz de indirebilirsiniz. T beş işletim sistemli cihazlarımızda zaten gelişmiş bir D S P ses işlemcisi geliyor. Buradan artık çok kolay bir şekilde ayar yapıp daha kaliteli bir şekilde müzik dinleyebilirsiniz. Apple CarPlay ve Android Auto özelliği cihazımızda kablosuz olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda aracımıza müşterimizin isteği doğrultusunda ön kamera da bağladık. Cihazlarımızdaki en güzel özelliklerden bir tanesi e, geri görüş kamerası ile birlikte ön kamerada bağladığınız zaman U S B üzerinden kayıtları alabiliyorsunuz, kaydedebiliyorsunuz. İsterseniz ön kameraya, isterseniz arka kameraya sadece bir kere dokunmayla geçebilirsiniz. E, kayıt anında isterseniz fotoğraf çekebilirsiniz. Buradan isterseniz kamera geçişlerini de sağlayabilirsiniz. Cihazlarımızda böyle güzel de bir özellik aynı zamanda bulunmakta. U S B üzerinden aynı şekilde videolarınızı izleyip müziklerinizi de dinleyebilirsiniz. Videoları oldukça kaliteli bir şekilde izleyebilirsiniz. Normalde Avrupa standartları gereği araçlarda sürüş esnasında video izlenmez. Buradan bastığınız zaman videolarınızı artık izleyebilirsiniz. Çok kaliteli bir görüntüye sahip. Yine geri görüş kameramızı tek başına da göstereyim. Şu şekilde kontağı da açalım tabi. yedi yüz yirmi p yüz yirmi derece açıya sahip bir kamera var. Q L E D kameradır. Yine aynı şekilde öne takmış olduğumuz kameramız da aynı özelliklere sahip. Genel olarak cihazımızın teknik özellikleri bu şekilde. Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya buralarda mağazalarımız mevcut. Mağazalarımıza gelerek ürünlerimizi test edip satın alma imkanına sahipsiniz. Türkiye'nin birçok ilinde de bayi ağımız mevcut. Bu bayilere de uğrayarak ürünleri test edip satın alabilir, teknik hizmet elde edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir başka tanıtım videosunda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.